Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizin için seçmiş olduğum L G S tarzı sorularla devam ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda maddelerin sulu çözeltilerinin asit veya baz özelliği gösterdiğini anlamamıza yarayan bazı ayraçlar tabloda verilmiştir. Bir öğrenci içlerinde tuz ruhu, X maddesi ve çamaşır deterjanı ilave edilmiş sulu çözeltilerin hepsinde turnusol kağıdı, fenolftalein ve metil oranj ile etkileşimlerini denemiştir. Ayrıca öğrenciye maddelerin pH grafiği şekildeki gibi verilmiştir şurada. Grafik ve tablodan yararlanarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğine bakıyoruz. L çözeltisine fenolftalein damlatılırsa kırmızı renk oluşur. Hemen L'ye bakıyorum. L'nin pH değeri yediden küçük mü? Evet. O halde L asit mi? Asit. Peki asite fenolftalein damlatılırsa kırmızı mı olur? Bakıyorum asitlere, evet. Fenolftalein damlatıldığı zaman kırmızı oluyor. O halde bunu söyleyebilirim. M çözeltisi çamaşır deterjanlı çözeltidir ve elektrik akımını iletir. Şimdi çamaşır deterjanı arkadaşlar bazik özelliktedir. Bazik özellikte olduğu için pH'i yediden büyük olacak. Bakıyorum evet, pH yediden büyük ve baziktir. Bazik olanlar yani bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir diyoruz. K grafiği X maddesine aittir. Hemen K'ya bakıyorum. X maddesine ait midir diyorum. Bakın arkadaşlar K grafiği, bakın burada tuz ruhu var. Tuz ruhu ne? Asittir. Değil mi? Asit olduğu için bu kime ait? L'ye ait. Peki X maddesi kaldı burada. Bir de çamaşır deterjanını bulduk biz. pH değeri yediden büyük dedik, bazdır. Değil mi? Geriye bakın. Kim kaldı? M'yi bulduk, L'yi bulduk. pH değeri yedi olan K'yı bulduk. O zaman X maddesi kim olmuş oluyor? K olmuş oluyor. C seçeneği de doğru. Bakın L maddesi asit yağmurlarına neden olur. Arkadaşlar tuz ruhu asit yağmurlarına neden olmaz değil mi? O halde hangisi söylenemez? D seçeneği söylenemez. Evet, devam ediyoruz. İkinci soru. Mehmet öğretmen boş pet şişeyi ağzı açık bir şekilde sıcak kalorifer peteğinin üstünde şekildeki gibi bir müddet bekletir. Ardından hemen ağzını kapatıp bir müddet pencereden dışarıda soğuk ortamda bekletip şişenin büzüldüğünü gözlemler. Kapağını açtığında ise pet şişenin eski haline geldiğini görür. Bakın burada şişe sıcak peteğin üstüne ağzı açık bekletiliyor. Şişenin ağzı kapatılıyor, soğuk ortamda bekletiliyor ve şişe büzüşüyor. Yani bu soğuk ortama bıraktığı zaman arkadaşlar içindeki gaz değil mi? Yoğuşuyor. Basıncı azalıyor. Bu yüzden dış basınç iç basınçtan büyük oluyor ve büzüşüyor şişe. Ondan sonra ağzı açıldığı zaman iç ve dış eşitleniyor. Ne oldu? Tekrar eski haline dönüyor. Mehmet öğretmenin yaptığı deneyde pet şişenin büzüşüp tekrar eski haline gelmesini sağlayan durum aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Bakın buna en iyi örnek olanı arıyoruz.
Su içine daldırılan balonun hacminin küçülmesi, bu sıvı basıncıyla alakalıdır değil mi? Sıvı basıncıyla alakalıdır. Derine daldırdığın zaman balonu su içine daldırdığında etki eden sıvı basıncı artacaktır. Bu yüzden balonun hacmi küçülecektir. O halde bu olmaz. Vantuzlu cam tutucuların yapıştırıldığı yerden düşmemesi. Arkadaşlar B seçeneğiyle bu örnek aynı mantıktadır. Vantuzlu cam tutucuların yapıştırıldığı yerden düşmemesinin nedeni içindeki havayı boşaltıyorsun. İç basınç dış basınçtan küçük oluyor. Bu yüzden düşmüyor. Değil mi? En iyi açıklayan B seçeneği oluyor. Peki yine C ve D'ye bakalım. Neden olmuyor? Ortam soğudukça açık hava basıncı azalması. Arkadaşlar ortam soğudukça açık hava basıncı azalmaz. Artar. Yüksek basınçta hava soğuk değil mi? Evet. Soğuk olduğu için yüksek basınç oluşuyor. Peki sıcaklık arttıkça açık hava basıncı artması? Hayır. Sıcaklık arttıkça ne oluyor? Isınan havanın tanecikler arası mesafe artıyor, yoğunluğu azalıyor, değil mi? Yükseliyor. Yükseldiği için de alçak basınç oluşuyor. Yani basınç artmaz, azalır. Bu yüzden C ve D de olmuyor. Doğru seçenek B seçeneği oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Günlük yaşamda karşılaştığımız bazı olaylarda maddelerin sadece dış görünüşü değişir. Maddenin iç yapısında bir değişiklik olmaz. Bu tür değişimlere ne diyoruz? Fiziksel değişim diyoruz. Peki günlük yaşamda karşılaşılan bazı olaylar sonucunda maddenin yapısı değişir ve yeni maddeler oluşur. Bu tür değişimlere ne diyoruz? Kimyasal değişim değil mi? Kimlik yapısı değişiyor. Fen bilimleri dersinde fiziksel ve kimyasal değişim kavramlarını pekiştirmek isteyen öğretmen, öğrencilerinden fiziksel ve kimyasal değişim örneklerini içeren birer poster hazırlamalarını istemiştir. Bir öğrencinin hazırladığı poster aşağıdaki gibidir. Posterlerdeki bilgilerin tamamen doğru olması için hangi ifadelerin birbirleriyle yer değiştirmesi gerekir? Bakıyoruz. Yoğurttan ayran yapılması fizikseldir. Doğru. Sıkıntı yok bunda. Kimyasal değişim örneklerine bakıyoruz hemen. Undan hamur mayalanması. Mayalanmalar arkadaşlar kimyasal bir değişimdir. Bunda da sıkıntı yok. Hemen bakıyoruz. Üzüm suyundan sirke yapılması arkadaşlar. Dikkat. Üzüm suyundan sirke yapılması bir kimyasaldır. Kabuğu soyulan elmanın sararması kimyasaldır. Bu da doğru yerde. Sis oluşumu fizikseldir. Bir hava olayıdır, hava durumudur. Değil mi? Bu da gitti. Bu da doğru yerde. Bakalım portakalın sıkılarak portakal suyu elde edilmesi arkadaşlar bir fiziksel değişimdir. O halde kimler yer değiştirecek? iki numara ile şu daire yer değiştirecek. Yani doğru seçenek C seçeneği olmuş oluyor. Ve devam edelim. Dördüncü soruda su molekülünün oluşum tepkimesi yukarıda gösterilmiştir. Buna göre kimyasal tepkimelerin oluşumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kimyasal tepkimede H iki ve O iki gazlarının toplam kütlesi oluşan suyun toplam kütlesine eşittir. Evet, kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunduğu için şu ikisinin toplam kütlesi değil mi? Şuradaki ürünün kütlesine eşit oluyor. O halde A seçeneği söylenebilir, doğrudur.
B seçeneğine bakalım. Gerçekleşen suyun oluşum tepkimesinde toplam molekül sayısı korunmuştur. Arkadaşlar toplam molekül sayısı demek toplam madde sayısı demektir. Hemen bakıyorum, girenlerdeki maddeleri sayacağız. Bakın bu bir madde, bir madde ve bunlar bir maddedir. Saydığımızda bir, iki, üç madde var burada. Peki ürünlerde kaç madde oluşmuş? bir, iki madde oluşmuş değil mi? O halde molekül sayısı yani toplam madde sayısı korunmamıştır. üç iken iki olmuştur. Molekül sayısı azalmış, madde sayısı azalmıştır. O halde hangisi söylenemez? B seçeneği söylenemez. C ve D'ye de bakalım isterseniz. Tepkimeye giren H iki ve O iki maddelerin atom sayısı tepkimeden çıkan suyun atom sayısına eşittir. Evet, atom sayılarını bakın sayalım. Atom sayısı, cinsi, türü, çeşidi korunur. bir, iki, üç, dört. dört tane var mı burada? Evet. Mavilere bakalım. bir, iki. iki tane var mı? Evet. O halde ne oldu? C seçeneği doğru olmuş oldu. Gerçekleşen suyun oluşum tepkimesinde toplam atom çeşidi korunuyor. Evet, atom çeşidi de korunuyor. Bakalım, bakın burada iki tane çeşit var. Değil mi? Bir bu renk, bir de bu renk var. İki çeşit. Burada da aynı renklerden var. İki çeşit. Yani atom çeşidi, atom cinsi, atom sayısı bunlar korunuyor. D seçeneği de doğrudur. Ne oldu? Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Evet, beşinci soru. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları güney yarımkürede Oğlak dönencesi denilen bir bölgeye dik olarak düşmeye başlar. Aşağıdaki grafikte yirmi bir Aralık tarihinde K, L, M ve N şehirlerinde yaşanan gündüz süresi grafiği verilmiştir. Sadece bu merkezler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar bakın gündüz, gündüz süresine dikkat edin. Burada K şehrinde, K bölgesinde yirmi dört saat gündüz yaşanıyor. Yani gece yok. O zaman K kutuplarda bir yerdedir. Değil mi? Ama ne diyor? yirmi bir Aralık tarihinde verilmiş bu. Değil mi? Şimdi bakın. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Dikkatli dinleyin burayı. Tamam mı? Ekvator olsun. Şurası kuzey, burası güney. yirmi bir Aralık tarihinde güneye doğru ilerlersem gündüz süresi uzar. Bunu aklınızda not edin ya da bir yere notunuzu alın. Size tavsiyem. Gündüz süresi ne oluyor? Uzar. yirmi bir Haziran tarihinde tam tersi olur. Ya da yirmi bir Aralık tarihinde yukarı doğru gidersen bu sefer ne olacak? Gece uzayacak. E bize gündüz dediği için biz gündüze bakacağız. O halde güneye doğru ilerlersem gündüz süresi uzayacaktır. E bakıyorum gündüz süresi nasıl uzamış? O halde L en kuzeyde yer alacak, değil mi? Sonra M olacak, değil mi? Ardından ne olacak? Sonra K olmuş olacak. Bakın gördünüz mü? Bu tarafa doğru yirmi bir Aralık'ta güneye doğru iniyorum ve gündüz süresi uzadığını görüyorum. Bakın L'nin tamam, pardon K'nın tamamı gündüz olduğu için, yani yirmi dört saatin tamamı gündüz olduğu için kutuplardadır. O halde K güney kutbunda yer alabilir diye derim. O zaman bakalım seçeneklerde hangisine ulaşılabilir diyor. L şehri ekvator çizgisinin güneyindedir. L şehri ekvator çizgisinin güneyinde midir? Bakın Ekvator çizgisinde olsaydı L, gece ve gündüz eşit olacaktır. Değil mi? O halde ben yukarı doğru gidersem gündüzler kısalacak ya. Güneye doğru geldiğim için uzuyorsa yukarı gidersem kısalacak. E, güneyde eşitti. on iki saat gece, on iki saat gündüz oluyor yıl boyunca ekvatorda. O halde L şehri ekvator çizgisinin güneyinde değil kuzeyindedir. Çünkü gündüz süresi on iki saatten az olmuştur. Yani gündüz süresi kısalmış burada. O halde buna ulaşamam. Bu yanlış. K şehri kuzey kutbunda olabilir. K şehri kuzey kutbu değil güney kutbunda olacak. Değil mi? Neden? Çünkü güneye doğru gündüzümüz uzadı ve yirmi dört saat gündüz yaşadığı için kuzeyde değil güneyde olacak. Bu da gitti. N şehri L şehrinin güneyinde yer alır. Şimdi N şehri L şehrinin güneyinde, evet aşağıda yer aldığı için N şehri L şehrinin güneyinde yer alıyor. Doğru. Bakın güzel bir soru. O halde hangisine ulaşabilirim? C seçeneği olur. Şimdi D'ye de bakalım. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz M şehrinde yaşanır. yirmi bir Haziran tarihinde bakın tam tersi olacak mı? yirmi bir Haziran tarihinde bu sefer kuzeye doğru gidersem gündüz süresi uzayacak. O halde en uzun gündüz M değil L şehri olacak. O yüzden D'ye de ulaşamam. D de yanlış oluyor. Doğru seçenek C seçeneği olmuş oluyor. Evet, bu videomuz arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, seçmece sorular, L G S tarzı soruları çözmeye devam edeceğim. Bu videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.